Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir miniş aldım. Onu göstereceğim. Bu sefer hiç oyalanmayıp direkt göstermek istiyorum. <gasps> Şu minişin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben bu minişi çok istiyordum. Grisi de vardı bunun. Kahverengisi var. Umarım üçünü de toplayabilirim arkadaşlar. Ben bunu buldum ve bunu aldım arkadaşlar. Yanında çok tatlı bir kurabiyesi. Ve size yine istediklerimi göstereyim. Bak, istediklerimden birisi bu olduğunu söylemiştim ve aldım. Geriye ne kaldı? Şu kaldı. Bir de nerede? Şu. Nerede, nerede, nerede? Bulamıyorum. Heh, burada. Ve şu. Ve açalım. Evet arkadaşlar, minişimizi kutudan çıkardık. Şimdi bunları çıkaracağım. Ve şimdi saçlarımla uğraşmaya başlıyoruz. Ama çok uzun sürmedi aslında. Ve özgürlük. Bir de arkada şişi var. Çıkardım. Poşetten çıkanlar. Paketten çıkanlar bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.